Ajanda Haber programına hoş geldiniz değerli izleyenler. Takvim yaprakları 11 Eylül tarihini gösteriyor ve gündemin öne çıkan gelişmelerini her zaman olduğu gibi bugün de aktarmaya devam edeceğiz ve Türkiye'yi yasa boğan Narin cinayetindeki gelişmeler vatandaşlar tarafından dikkatle takip ediliyor. Narin'i kim veya neden öldürdü sorusu da soruşturmanın en dikkat çeken soruları arasında yer alıyor. Diyarbakır'da katledilen 8 yaşındaki Narin Güran anne ve baba ve iki abisinin de aralarında olduğu 24 şüphelinin ise gözaltı süresi uzatıldı. Çapraz sorgular ise hala devam ediyor. Tutuklu amcasının da çelişki dolu ifadesi ortaya çıktı. O ifadede bazı sorulara yanıt vermemesi de ayrıca dikkat çekiyor. Köy ise adeta suskunluğa bürünmüş durumda. Savcılığa göre Narin'in öldürülmesinin ardından bütün ailenin bir kısmı cesedin saklamasına yardım ederken bir kısmı da diğer delilleri yok etmesi ve gizlemesine yardım etti. Gözaltına alınanlar şimdilik öldüren, yardım eden ve delilleri saklayan olarak 3 ayrı kategoriye ayrılmış durumda. Diyarbakır'da 8 yaşındaki Narin Güran'ın cansız bedenini dereye gizlediğini itiraf eden ve tutuklanan Nevzat Bey ise Sulh Ceza Hakimliğindeki ifadesinde 2 Eylül'de tutuklanan amcanın Arif'in kızını öldürdüm, sen de bu cesedi alıp yok edeceksin, yoksa seni ve aileni öldürürüm şeklindeki kendisini tehdit ettiğini öne sürdü. Adalet Bakanlığı'ndan da konuyla ilgili yazılı bir açıklama geldi. Diyarbakır Cumhuriyet Savcılığınca sürdürülen Narin Güran ölümüyle ilgili soruşturma kapsamında gözaltında bulunan şüphelilerin ifade alma işlemleri hala devam etmektedir. Şüphelilerin adliyeye sevk edilmesi beklenmektedir denildi. Ve devam ediyoruz değerli izleyiciler. Narin Güran cinayetiyle alakalı daha fazla detay oldukça biz de sizlerle paylaşacağız. Şimdi de siyasete bakalım. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan 4. Kırım Platformu Liderler Zirvesi'ne bir video mesaj gönderdi. Kırım'ın ilhakı yaşanan acıları daha da derinleştirdi dedi.
Ukrayna Devlet Başkanı Sayın Zelenski, saygıdeğer devlet ve hükümet başkanları, değerli Kırım Tatar Türk'ü soydaşlarımız, sizleri en kalbi duygularımla, saygıyla selamlıyorum. Kırım Platformu'nun 4. Liderler Zirvesi'nde sizlere video mesaj yoluyla ulaşmaktan büyük bir memnuniyet duyuyorum. Başta Sayın Zelenski ve Kırım Tatarlarının milli lideri Sayın Mustafa Kırımoğlu olmak üzere bu müstesna zirvenin düzenlenmesinde emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Bu seneki zirve Kırım Tatar halkının sürgününün 80. Yıl dönümüne denk geliyor. Ana vatanlarından zorla çıkarılan Kırım Tatar Türk'ü soydaşlarımızın maruz kaldıkları trajedinin acısı 80 yıldır dinmemiş, yaraları kapanmamıştır. Türkiye'nin ilk günden beri karşı çıktığı ve tanımadığı Kırım'ın ilhakı yaşanan acıları daha da derinleştirmiştir. Ukrayna'nın toprak bütünlüğüne, egemenliğine ve bağımsızlığına verdiğimiz destek bakidir. Kırım'ın Ukrayna'ya iadesi uluslararası hukukun bir gereğidir. Kırım'ın yerli halklarından olan Kırım Tatar Türk'ü soydaşlarımızın güvenliğinin ve esenliğinin temini de dış politikamızın öncelikleri arasında yer alıyor. Ukrayna hükümetinin Kırım Tatar Türklerinin haklarının güçlendirilmesi için öncülük ettiği hukuki düzenlemelerden duyduğu memnuniyeti bir kez daha ifade etmek istiyorum. Önümüzdeki dönemde Kırım Tatar Türklerinin haklarının pekiştirilmesi yönünde ilave adımların atılmaya devam edeceğine inanıyorum. Kırım Tatar Türkleri kendi ana vatanlarında hür olarak güvenli ve huzurlu bir hayat sürdürme hakkına sahiptirler. Kırım Tatar Milli Meclisi Başkan Yardımcısı Neriman Celal'in yaklaşık 3 yıllık esaretin ardından Haziran ayında serbest bırakılması mutluluk vericidir. Hasan ve Aziz Ahmedov kardeşler dahil tüm Kırım Tatar soydaşlarımızın bir an evvel özgürlüklerine kavuşmalarını bekliyoruz. Savaşın Ukrayna'nın toprak bütünlüğü, egemenliği ve bağımsızlığı temelinde adil ve kalıcı bir barışla sona erdirilmesi samimi temennimizdir. Sözlerime son verirken platform bünyesinde yürüttüğümüz çalışmaların Kırım'da, Ukrayna'da ve bölgemizde barışın sağlanmasına yönelik uluslararası çabalara katkı sağlamasını temenni ediyorum. Sürgün edilişlerinin 80. Yıl dönümünde ebediyete irtihal eden Kırım Tatar Türk'ü soydaşlarımızın aziz hatıralarını bir kez daha hürmetle yad ediyorum. Hepinize saygı ve selamlarımı gönderiyorum. Kalın sağlıcakla.
Ve siyasetle devam ediyoruz değerli izleyiciler. Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin hayatı bir ülküye adanmış ömrün anlatılmamış hikayesi adıyla kitaplaşıyor. MHP'nin sosyal medya hesabından yapılan videolu paylaşımda Bahçeli'nin hayatını anlatan kitabın tanıtımı yapıldı.
Aç kalıp muhtaç düşsem yine namerde el açmam. Yine de bu davadan dönmem. Bu emanete leke sürdürmem.
Devlet Bahçeli, bir ülküye adanmış ömrün anlatılmamış hikayesi. Yakında.
Ve siyasetle devam ediyoruz. Son zamanlarda bazı belediyeler borçlarını ödeyemedikleri için icra işlemleriyle karşı karşıya kaldı. Bunlardan biri de Mersin'de yaşandı. Tarsus Belediyesi borcunu ödeyemediği için belediye başkanlığı makamındaki eşyalar haczedildi. Ev sahibi ve kiracılar, dikkat edin bu habere. Avukat Sait Yağmur, ev sahiplerinin mülkiyete ikamet eden kiracı varken yapacakları müdahalelerin konut dokunmazlığı ihlali ve hakkı olmayan yere tecavüz suçunu oluşturabileceğini ve hapis cezasına sebep olabileceğini söyledi.
Alanın tahliyesi davaları günümüzün popüler davalarından, hatta sulh hukuk mahkemelerinin de iş yoğunluğunun büyük bir kısmını bu davalar oluşturuyor. Kiracı evin zilliyetliğini devralmış olduğu için her ne kadar mülkiyet ev sahibinin de olsa bunu mahkeme kararı olmadan ve mahkeme kararı icra müdürlüğü tarafından işleme konulmadıktan sonra çıkartabilme ihtimali söz konusu değil. Taşınmaza da herhangi bir müdahalede bulunamaz. Bunun için öncelikle ev sahibinin haklı bir neden varsa kiracıyı tahliye edebilmek adına davasını açması, dava kesinleştikten sonra da bu ilamı icra müdürlüğü marifetiyle işleme koydurması gerekmekte. Ancak Kiracı evin anahtarını teslim edip evi boşalttığı takdirde ev sahibi kendi mülkü olan taşınmaza müdahalede bulunabilir ya da dediğim gibi icra müdürlüğü aracılığıyla evin cebren tahliyesi sağlandıktan sonra kendi mülkü olan binaya müdahalede bulunabilir. Yargıtay 8. Ceza Dairesi'nin bu konuyla alakalı güncel bir kararı var. Ev sahibi kendi mülkiyeti olan ancak içinde kiracının ikamet ettiği konuta kesinleşmiş mahkeme ilamı dahi olsa elinde tek başına herhangi bir müdahalede bulunamaz. Bu konut halen kiracının zilyetliğinde. Bu müdahalenin icra müdürlüğü aracılığıyla yapılması gerekiyor. Aksi halde hem konut dokunulmazlığının ihlali hem de hakkı olmayan yere tecavüz suçlamasıyla karşı karşıya kalabilirler. Konut dokunulmazlığının ihlali suçunun cezası 6 aydan 2 yıla kadar, hakkı olmayan yere tecavüzün cezası ise 6 aydan 3 yıla kadar hapis cezası ve 1000 gün adli para cezası. Bu konuda ev sahiplerini bilhassa kendi başlarına hareket etmeme noktasında uyarma ihtiyacında hissediyoruz kendimizi.
Kahramanmaraş'ta Mesut Kazancı fazla su istediği gerekçesiyle sopalarla dövülerek öldürüldü. Olay bir metal fabrikasında su istemesiyle başladı ve kısa sürede bu olay tartışmaya dönüştü. Tartışmanın büyümesiyle birlikte 6 kişi Kazancı'yı sopalarla dövdü ve ağır yaralanan Kazancı hastaneye kaldırıldı ancak 2 gün süren yaşam mücadelesinin ardından hayatını kaybetti.
Kahramanmaraş'ta Mesut Kazancı isimli bir kişi aracıyla küçük sanayi sitesine gitti ve susadığını belirterek su alabileceği bir yer olup olmadığını sordu. Metal fabrikasında çalışan bir kişi Kazancı'ya bir bardak su verdi. Suyu içtikten sonra Kazancı bir bardak su daha istedi. İkinci bardak suyu vermeyen kişiyle Kazancı arasında tartışma başladı. Tartışma kısa sürede büyüdü ve Kazancı 6 kişinin sopalarla saldırısına uğradı. Sopalarla dövülen Kazancı ağır yaralandı, hastaneye kaldırıldı ve hastanede hayatını kaybetti. Yaşanan bu olaylardan habersiz olan Kazancı'nın ailesi kendisinden haber alamayınca durumu polise bildirdi. Polisin yapmış olduğu aramalar sonucunda hastanede yoğun bakımda kimliği belli olmayan bir kişinin tedavi altına alındığı belirlendi. Kazancı'nın ailesi hastanedeki kişiyi teşhis etti ve o kişinin çocukları olduğu belirlendi.
2 aylık çocuğu olduğu öğrenilen Kazancı hastanedeki vefatı sonrasında toprağa verildi. Polis Kazancı'yı sopalarla döverek öldüren 6 kişiyi yakaladı.
Adalet istiyorum. Bunun için benim oğlum böyle canice öldürüldüğü için ben adalet istiyorum. Adalete güveniyorum ki bu ah yerde kalmayacak bu kan. Çünkü hunharca öldürmüşler yavrum. Dilim var mı yavrum? Bir bardak su için bir insan öldürülür mü? Adalet istiyorum. Türk Cumhuriyeti'nden, Cumhurbaşkanımdan da adalet istiyorum. Bir anne olarak içim yanıyor. Yani niye bu kadar bir bardak su için? Ve bu bir bardak suyu bana fabrikanın sahibi anlatıyor. Benim yavrum o gün anlatmadı. Doğruları daha bilemiyorum bile. Sadece benim duyduğum şeyler fabrikanın görüntüsü. Fabrikada görüntüleri kesintisiz ve tam verecek bana. Kesintisiz tam verecek. Ve 6 kişi nasıl bir çocuğa saldırır da bir hiçbir uğruna su bardak, bir su bardağı için 6 kişi nasıl yapıyor? Ve bu kamerayı nasıl çekiyorlar? Bunu yapan bir insan olabilir mi? Bunu yapan insan olabilir mi? 6 kişi bir kişiye. Oğlumda bir tane müdahale edecek bir şey yok. Elinde sopa yok, bir şey yok. Yavrum 6 kişi saldırmış. Ben sesini bile duymak istemedim. Videoyu atmışlar. Seslerini duymuyorum, kapatın dedim. Beni sevenler buna bakmasın dedim. Allah rızası için dedim. Adalet yerini bulsun. Biz adalet istiyoruz. Aile olarak bu işin sonun arkasını bırakmayacağım. Her zaman arkasındayım oğlumun.
İçişleri Bakanı'ndan, Adalet Bakanı'ndan, Recep Tayyip Erdoğan'dan adalet istiyorum. Beni ve kızımı yalnız bırakmasın. Adalet istiyorum sadece. Bu canice ölümün adaletini istiyorum.
Adalet yeri.
Ben sadece adalet istiyorum. Bizi yalnız bırakmasınlar bu adalette. Bu canice ölümün yapanlar, delil saklayanlar, fabrikanın sahibi de delil saklıyormuş. Hepsinden şikayetçiyim. Hepsi de adalet yerini bulsun istiyorum.
Kamerayı tam versinler.
Ben 8 yıl evlat acısıyla yandık. Bizim evladımız oldu. Bizi yarım bıraktılar. Yavrumu yetim bıraktılar. Onlar da dışarıda serbest gezmesinler vicdanları rahat bir şekilde.
Bizim gözümüzde bu videoyu çeken de, seyreden de aynı şekilde suçlular yani yakalanmasını, adaletin sağlanmasını istiyoruz biz. Kameradaki o görüntü, kadrajdaki herkesin yani bu seyredenler de aynı bizim gözümüzde suçludur. Bir insanı, gencecik bir insanı yani bu hayattan kopardılar bir su için.
Ordu'nun Korgan ilçesinde bir kadın 2 yaşındaki üvey torununu balkondan aşağı attı. Gözaltına alınan kadın tutuklandı.
Ordu'nun Korgan ilçesinde bir kadın 2 yaşındaki üvey torununu balkondan attı. Olay Yeşildere mahallesinde yaşandı. Mahalle muhtarının da eşi olan 35 yaşındaki Şerefe Çok Yaşar, eşinin 2 yaşındaki torununu evin balkonundan aşağıya attı. Çocuğun ağlama seslerini duyan anne Zeynep Çok Yaşar çocuğunu yerden kaldırdı. Durumdan şüphelenen anne evdeki güvenlik kamerasını inceledi. Anne çocuğunun düşmediğini, Şerefe Çok Yaşar tarafından balkondan atıldığını fark etti. İhbar üzerine olay yerine gelen jandarma ekipleri Şerefe Çok Yaşar'ı gözaltına aldı. Adliyeye sevk edilen üvey babaanne Şerefe Çok Yaşar tutuklandı.
Adana'nın Seyhan ilçesindeki Dumlupınar Mahallesi'nde bulunan Aile Sağlığı Merkezi'nde yaşanan saldırıda bir hasta Doktor Can Cevher Güler'e elektrikli çaydanlıkla saldırarak ağır yaraladı. Doktor Gürler başından aldığı darbelerle yaralanarak yoğun bakıma alındı.
Aile Sağlığı Merkezi'nde bir hasta doktora odadaki elektrikli çaydanlıkla saldırdı ve darp etti. Olay Adana'nın Seyhan ilçesine bağlı Dumlupınar Mahallesi'ndeki Aile Sağlığı Merkezi'nde yaşandı. Seracettin D isimli kişi muayene olmak için Aile Sağlığı Merkezi'ndeki Doktor Can Cevher Gürler'e geldi. Seracettin D muayene sırasında Doktor Gürler'le tartışmaya başladı. Tartışma sırasında Seracettin D odada eline geçirdiği elektrikli çaydanlıkla doktora vurdu ve öldüresiye darp edip olay yerinden kaçtı. Başından aldığı darbelerle yaralanan Doktor Gürler, Aile Sağlığı Merkezi'ndeki diğer doktorlar tarafından ilk müdahalesi yapıldıktan sonra hastaneye kaldırıldı. Seyhan Devlet Hastanesi'nde tedavisi devam eden Doktor Gürler, tedbir amaçlı yoğun bakıma alındı. Olaydan kısa süre sonra saldırgan Seracettin de polislerce yakalandı.
Konya'nın Beyşehir ilçesinde araçla seyir halindeyken cep telefonuyla kayıt yapan sürücü aracın takla atması sonucu yaralanırken kendi kazasını da çekmiş oldu. Yaralanan sürücü hastaneye kaldırıldı.
Konya'nın Beyşehir ilçesinde araçla seyir halindeyken cep telefonuyla kayıt yapan sürücü aracın takla atması sonucunda yaralandı ve o anda kendi kazasını çekti.
Hayır. Hayır. Hayır.
Mersin İl Jandarma Komutanlığı ekipleri düzenledikleri operasyonla düzensiz göçmenleri yurda sokan ve yasa dışı yollarla yurt dışına çıkmalarını sağlayan bir organizatörü yakaladı. Operasyon sırasında 50 düzensiz göçmen de yakalandı.
Mersin İl Jandarma Komutanlığı ekipleri düzensiz göçmenleri yurda sokan, geçici süreyle barındıran ve yine yasa dışı yollarla yurt dışına çıkmalarını sağlayan organizatörlerin yakalanması amacıyla başlattığı çalışmalar sonucunda bir göçmen kaçakçılığı organizatörünü tespit etti. Jandarma takip sonucunda deniz yoluyla yurt dışına geçiş yapılacağı esnada Aydıncık Cumhuriyet Başsavcılığı koordinesinde yapılan operasyonda bir organizatörü ve 50 düzensiz göçmeni yakalayarak gözaltına aldı. Jandarmadaki işlemlerinin ardından adli makamlara sevk edilen organizatör tutuklanarak cezaevine gönderilirken operasyonda yakalanan 50 düzensiz göçmen işlemlerinin ardından Mersin İl Göç İdaresi'ne teslim edildi.
Adana'da evin balkonundan tırmanarak içeri giren hırsızlar 7500 TL para çaldı. Bu anlar ise güvenlik kameralarına yansıdı.
Bir evin balkonundan tırmanarak içeriye giren hırsızlar 7500 TL para çaldı. Bu anlar güvenlik kamerasına yansıdı. Olay Adana'da Emek Mahallesi'nde yaşandı. İki kişi bir evin balkonundan tırmanarak içeriye girdi. Hırsızların tırmanma anı güvenlik kamerasına yansıdı. Hırsızlar evin içerisinde buldukları 7500 TL parayı çalarak kayıplara karıştı. İhbar üzerine bölgeye gelen Hırsızlık ve Yan Kesicilik Büro Amirliği ekipleri şüphelilerin peşine düştü. Ekipler bölgedeki güvenlik kameralarını izleyerek söz konusu kişilerin isimlerini ve adreslerini belirledi. Her iki hırsız da saklandıkları evlerinde baskınla yakalandı. Emniyetteki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edilen iki kişi tutuklandı.
Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı Vahap Seçer, Mersin İtfaiyesi'nin yemin törenine katıldı.
Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı Vahap Seçer, Mersin Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Dairesi Başkanlığı tarafından Ata Eğitim Merkezi'nde düzenlenen İtfaiye Eri Yemin Tören programına katıldı. Tören kapsamında 2023 yılının Mayıs ayında alımı yapılan ve bir yıllık sürelerini doldurarak asaleten memur olmaya hak kazanan 100 itfaiye erinin yemin töreni gerçekleştirildi.
Türkiye Cumhuriyeti Anayasasına, Atatürk inkılaplarına ve ilkelerine, anayasada ifadesi bulunan Türk milliyetçiliğine sadakatle bağlı kalacağıma, insan haklarına ve anayasanın temel ilkelerine dayanan milli, demokratik, laik bir hukuk devleti olan Türkiye Cumhuriyeti'ne karşı görev ve sorumluluklarımı bilerek bunları davranış halinde göstereceğime namusum ve şerefim üzerine yemin ederim.
İtfaiye eri Nedim Berk Aydoğan yemin metnini okudu ve Mersin Büyükşehir Belediye Bandosu eşliğinde tören yürüyüşü yapıldı.
Bugün burada 2023 yılının Mayıs ayında alımı yapılan bir yıllık sürelerini doldurup asaleten memur olmaya hak kazanan 100 itfaiye erimizin yemin merasiminde bir araya geldik. Mersin'imiz 2,5 milyondan fazla insanın yaşadığı Türkiye'nin en önemli kentlerinden bir tanesi. Bu nedenle modern bir teşkilat, modern araç gereçler, cihazlar, en son teknoloji. Çünkü bir anlamda insan canı bu evlatlarımıza emanet. Gördüğünüz gibi ihtiyaç olan personellerimizi yasaların ve bakanlığın tabii ki önümüzü açması durumunda ama fakat lakin demeden yenileyerek, gençleştirerek, daha liyakatlı düzeyde personelle donatarak itfaiye teşkilatımızı Türkiye'nin en saygın teşkilatları haline getirmeye gayret ediyoruz.
Ve Mersin Büyükşehir Belediyesi Yol Yapım Bakım ve Onarım Dairesi Başkanlığı ekipleri kırsal bölgelerde sati asfalt döküm çalışmalarına tüm hızıyla devam ediyor. Büyükşehir ekipleri Tarsus'a bağlı Yunusoğlu Mahallesi ile Tekeliören Mahallesi arasında yer alan yolda zemin hazırlık çalışmasının ardından çift kat sati asfalt kaplama çalışması uyguladı.
Mersin Büyükşehir Belediyesi Yol Yapım, Bakım ve Onarım Dairesi Başkanlığı ekipleri kırsal bölgelerde sati asfalt döküm çalışmalarına devam ediyor. Büyükşehir ekipleri Tarsus'a bağlı Yunusoğlu Mahallesi ile Tekeliören Mahallesi arasında yer alan yolda zemin hazırlık çalışması sonrasında çift kat sati asfalt kaplama yaptı.
Burası öncelikle tarım alanının yoğunlukla yaşandığı ve tarımsal faaliyet gösteren kişilerin yoğunlukla kullandığı bir yol. Bölgemizde yapılan yatırımların Çukurova Bölgesel Havalimanı ve hızlı tren hattından dolayı bu yolun da kullanımı dolayısıyla arttı. Yolumuz çok kötü vaziyetteydi. Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Vahap Seçer'den talep ettik ve talebimize karşılık verdi. Bu yolu satı kaplama yaptırdı. Kendisine mahallem ve şahsım adına teşekkür ederim.
Burası çok güzel oldu şu anda. Bugün 25 seneden beri bir yol yapılmamıştı. Ama Vahap Bey geldikten sonra yolumuzun yapılması, Allah razı olsun. Şimdi de üreticilerimizin ve çiftçilerimizin gidiş geliş yapmış olduğu ara yolumuz Tekerören Yunusoğlu arası, çiftçilerimiz çok mağdur durumdaydı. Onun da şu anda yapılmasını Allah razı olsun Vahap Bey'den diyorum. Kendilerine çok teşekkür ediyorum.
İçel TV WhatsApp ihbar hattı 0538 273 66 66.
Ve bültenimizin sonuna geldik. Günün haberleriyle ajandada görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.